Gene mi ha? Bir dur be adam, bir dur. Bu Ali var ya bu Ali. Bu Ali'de bir şey var. Bir şey var ama nedir o şey?
Düştükçe kalkıyor.
Öyle ya, doğru. Niye Hacı Yatmaz gibi düştükçe kalkıyor bu adam? Niye kalmıyor düştüğü yerde? Ha? Bana bak. Sen bu adamı sevmeye başladın galiba. Ha? Dikkat et. İnsan bir gün gırtlaklayacağı tavuğu sevmeye başlarsa aç kalır.
Hedef mi gösteriyorsun dayı?
Hayır. İlerisi için çıkar yol gösteriyorum. Al bunu, götür o yere, çıkmasın dediğimizden. Dur, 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 dur. Yanlış mı yaptık onu buraya getirmekle ha? Kurtların arasına attık.
Yok dayı. Hayatını kurtardık.
Tevfik, ona ulaşmasınlar. Ne bunlar, ne ötekiler. Ona ulaşmasınlar diye beni vurman icap ederse çekip vuracaksın beni.
Dayı.
İtiraz istemem. İşte şimdi hedef gösteriyorum sana. Hadi.
Canın mı sıkıldı dayı? Bu saatten sonra mafyacılık oynamaya mı karar verdin?
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen. Artık bir şey yapacaksak adam akıllı bir şey yapmak icap eder, değil mi?
O zaman adam akıllı bir anlat be dayı. Ne bu adamlar? Ne bu kaybolup kaybolup durmalar? Ne bu peşindeki Ruslar? Ne bu kumarhane işi? He?
Anlatmakla bitmez bu işler yeğen.
Neyi fark ettim biliyor musun dayı? Bana bir sürü hikaye anlattın. Ama kendi hikayeni hiç anlatmadın.
Bu gidişle onu da arkadaşlarından dinleyeceksin Ezel. Ha?
Onlar benim arkadaşlarım değil.
O zaman dizginle onları. Orada burada bizim hakkımızda soru sormaları hiç hoş değil, değil mi?
Neyi öğrenmelerinden korkuyoruz?
Hiçbir şeyden korkumuz yok yeğen. İlle bir şeyden korkacaksak sana bir şey olmasından korkarız, o kadar.
Nasıl olacak o?
Benim hakkımda öyle şeyler var ki yeğen. Bir kere daldın mı içine, bir kere uzattın mı burnunu, ikinci kez seni ben bile kurtaramam.
Hatırlattığın iyi oldu dayı. Sen benim hayatımı kurtardığına göre sana karşı haddimi bilmeliyim. Oraya buraya burnumu sokmamalıyım.
Seni uyarmaya gelmiştim. Arkadaşlarımı senden nasıl uzak tutarım onu soracaktım. Ama senin benim yardımıma ihtiyacın yokmuş zaten. Unutmuşum.
Ezel, baban nasıl? Daha iyi mi?
İnsan küçükken babasını ölümsüz zannediyor. Ama bir gün geliyor, öyle olmadığını anlıyorsun. Hayatın şakası yok dayı. En kuvvetlimizin bile zayıf noktasını buluveriyor. Değil mi?